Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam, kollarımı makas gibi açarak. Durun, durun, bir dünya iniyor tepemizden. Çatırtılar geliyor karanlık kubbemizden. Çekiyor tebeşirle yekin hattını affet. Alevler içinde ev, üst katında ziyafet. durum diye bir laf var. Buyurun durun, bu toprak çirkef oldu. Bu gökyüzü bodru. Bir şey koktu benden. Şey, her şeyi tutan bir şey. Benim adım Bay Necip. Babamın ki Fazıl Bey, utanırdı burnunu göstermekten sütlinim. Kızımın gösterdiği, kefen bezine mahrem. Ey tepe taklak ehram, başı üstünde bina, evde cinayet, tramvay arabasında zina. Bir kitap sarayının bindolusu iskambil, barajlar yıkan şarap, sebil üstüne sebil. Ve ferman, kumardaki dört kralın buyruğu, başkentler haritası, yerde sarhoş kusmu. Geçenler geçti seni, uçtu kabucun damağı. Çatla komore, patta Bizans ve Roma. Öttür yem borusunu öttür, öttür buraza. Bit pazarında sattık, kalkamaz artık kaza. Allah'ın on kulunu bekleye dursun on kul, bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul, bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa, yaşasın, kefenimin kefili kara borsa. Kubur faresi hayat, meselesiz, gerçeksiz, heykel destek üstünde, benim ruhum desteksiz siyaset kavas, ilim köle, sanat ihtilaç, serbest, veren ve sıkma. Mahpus, gümrükte edaç, bülbüllere emir var. Nisan öğren bak bahset tarih, balığın tırmandığı kavakta. Bak, arslan hakikate, ispinoz kafesinde, tartılan vatana bak, dal kavuk kefesinde. Mezarda kan terliyor babamın iskeleti, ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti. Ah, küçük hokkabazlık, Sefil aydınlı dolap, bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve intikap.